Merhaba değerli takipçilerim, Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz. Hep böyle oluyor. Bu beceremiyoruz bunu. <laughs> Kusura bakmayın. Her şeyi yeniden öğreniyoruz. Öğreneceğiz arkadaşlar. Boyunu posunu ayarlayamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle oluyor herhalde. Şöyle biraz döndüreyim mi? Bugün ben de ıspanak yemeği yapacağım. Patates yemeği yapacağım arkadaşlar. Canım ıspanak yemeği çekiyor. Buzlukta ıspanak var böyle arkadaşlar. Çıkaralım abi. Bu ne kız ayağımın altında? Ay yoruldum vallahi, karnım ağrıyor, dikiş yerlerim çok pis ağrıyor. Enfeksiyon mu var bilemedim. İyi böyle değil mi arkadaşlar? Zaten oraya gidiyorum, görürsünüz beni. Göremiyoruz. Göremiyoruz. Aynen ben de göremiyorum artık. Şöyle kaldıracağız ha bu şekilde. Görürsünüz evet arkadaşlar. Ispanak yemeği yapacağız bugün. Bir de sulu patates yemeği yapalım. Ispanak yemeği için küçük bir soğan, bir de patates koyacağım. Patates yemeği yapacağım yani. Patates koyacağım. Patates. Dilimiz böyle. Yorulduk arkadaşlar. Çamaşır vardı, onu serdim. Kursa gittim. Şu poşetlerden de yıldım. Bir şey yaramıyor bunlar da. Buzluğa attıydım ıspanak yemeği. Gözümün önünde dönüyor bilmem niye. Az az yapacağım. Bu ve patates. Yarına nohut, sobanın nohut koydum. Nohut yemeği yapacağız. Yani. Medine patates yemeği 3-4 patates soyacağım arkadaşlar. 3-4 patates soyacağım. Soğanlarımı soyalım. Sabahın burayı çamaşır suladım arkadaşlar. Çamaşır suyuyla beni sıkıyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bu sen bunu. Bu da patatesin yemeğini de soyalım kabuğunda. Ve pirinç koyalım ıspanak yemeğine. Canım istedi bilmem niye. Pek bu aralar böyle canım yemekler istiyor. Ben de patates yemeği olsun anne dedi. Soğan da pek sertmiş. 101'de mi ne indirimdeymiş. Alacağım soğan. Eve erzak falan alacağım işte. Gerçi Ramazan'da ben pek bir şey yemiyorum ki arkadaşlar. Aman. Şöyle 4-5 patateslerden de hiç memnun değilim arkadaşlar. Vallahi hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim. Şöyle 4-5 lirayı. Şöyle 2-3 tabaklık olsun yeter fazla. Kızartması iyi olmuyor. Torbayla aldım da tatlı olur diye. Ucuza dek getirmiş olduk. Hiç de tatlı da ucuz olduğu yok. Şöyle soyalım bakalım. Çilleniyor. Kendi tarlam olsa bu çillerine hiç araya vermem arkadaşlar. Baksanıza yazdık. Bakın. Gene iyi yerlerini alıyorum. Ta içine işte bu hastalığın karnındaki urda bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sağlam yerini alacağız. Çürüyen yerini atacağız. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Dışarıdan geldim. Kursa gittim. Biraz iş vardı. Artık işler olmayacak. Ramazan geliyor. Herkes orucunu tutuyor.
İşler çok durgun olur Ramazan'da. Ramazan'dan sonra kıvrar. Hayırlısı olsun. Biz de Ramazan'a hazırlanırız. Bir alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Biz de öyle ne bileyim ben oruç tutanım. Pek öyle şey yemiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum niye. Ben zeytin, peynir, hafif. Mesela kabak alacağım, kabak yemeğe. Patlıcan, kabak alacağım biraz. 3 tane olsa küçük bir kabak yemeği yapasım var. Canım istiyor. Ben kötü işte arkadaşlar. Ziyan oluyor. Ben de bunu sevmiyorum işte. Bir daha almam arkadaşlar. Her sene alırdım. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Bu patates bu zamanki aldım. Çok kötü çıkıyor. Yani ucuz deyin almış oluyor. Bakın hep kanserli, hastalıklı. Gene atmıyoruz çöpe. Bu çürük tarafını alıyorum şöyle derincene. Bir kaşık, bir kaşık. Bizim için yani benim dediğim gibi hesap devri, devir hesap devri, şey devri. Ispanak yemeği nasıl yapacağım? Soğanı kavuracağım. Aynı. Şimdi ikisini bir yapacağım arkadaşlar. <laughs> Tek tek uğraşmayacağım. İkisinin yağını, soğanı kıyacağım. Kazanı da indireyim de. Bir patates yemeği. Birine biraz pirinç katacağım. Ben pirinçli seviyorum. Ispanağı. Çok seviyorum arkadaşlar ben ıspanağı. Her türlü seviyorum ama yemeğini çok özledim. Sarımsaklı yoğurtlu böyle yemek istiyorum. Medine de illa patates yaptı. Ona da patates yapıyorum. Zaten şu yeter de iki fazla doğrayayım. Gelen olur. Medine arkadaşı gelir. Onlarla yer çocuk. Öğretmen de ders atıp durdu. Bakalım. Olduğu kadar her şeyden yiyelim. Beslenmesini de korsak gayrı. Zaten bundan ancak yemek çıkar. Çünkü çok hastalık oluyor patatesde. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizler de men olsun. Ben sarımsaklı yoğurt. Bol sarımsaklı olacak. Arkadaşlar Ramazan gelmeden nefsimizi körlüyoruz. Ramazan'da valla hamur işine ağırlık verir miyim? Midemiz almaz arkadaşlar. Biz çok yiyen bir şey değiliz. Çöp oldu ya patates. Valla patates çöp oldu. Hiç sevmedim ben bu işi. Yoruluyorum arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Ağır kaldırdım. Karnım ağrıyor. Ben daha iyileşmedim arkadaşlar. Benim öyle sekip oynadığıma bakmayın. Benim öyle sekip oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Sekip oynayınca ne oluyor? Küçük soğanı şeye koyacağım. Maydanoz şeye, ıspanağı, ıspanak. Ispanağı bundan yapsa patatesi alüminyonda güzel oluyor. Bir tek en büyük tencerem bu. Başka tencere yok. Alınacak.
Patatesi ben buna yapayım. Ispanağı da buna yapayım. Yapalım bakalım. Bunu da ta ilk çalıştığımda aldıydım arkadaşlar. Ben böyle fazla kap kaşık yok. Evi taşıyayım, eve alacağım inşallah. Evi taşıyınca alacağım arkadaşlar. Dedim böyle bir soğanımızı önce böyle elimde ben tahtayı muhtayı beceremem arkadaşlar. Soğan bir ölü verir, kavrulur hemen 2 dakikada. Ben hazır kunar kullanıyorum arkadaşlar. Seviyor biz. Bilmiyorum. Sevmeyen sevmez. Az soğanlı olsun. Şunu doğrayalım. Vallahi tek tek uğraşamam arkadaşlar. Yemekleri vururum bir şey. Yapacak bir şey yok. Enerjimizde sıcak suyumuz var. Tek beraber buzluğa atmıştık bu ıspanağı, hatırlayanlar. Gene alacağım ıspanak. Atacağım buzluğa. Canımız istedikçe yeriz. Benim derin dondurucum yok. Arkadaşım benim de varmış. Bozuk dedi. Bir şey mi dedi. Neyi dedi. Onu sana vereyim yaptır dedi. Arkadaşlar getirecek götürecek araç yok. Bir de bu evi değiştireceğim. İnşallah bulacağım bir ev. Bulacağım bu ev. Seni şurada pişirek. Sen de şurada pişirek. Şöyle bir geçir bakalım. Ha. Şunu da kıyak hemen 2 dakikada elimize. Arkadaşlar yemek yapmak çok basit. Seri olacak. Daha Medine'yi almaya gideceğim. Alırız Medine şunu da. Karnım ağrıyor arkadaşlar. Zor duruyorum. Valla böyle zor duruyorum. Çünkü ağır kaldırdım. Ağır salladım. Ağrıttım. Medine'nin eteğini diktim. Bir sarı etek diktim. Bir tane küçük sofra diktim. Onları da gösteririm size. Ağır nasıl saldırdım? Torba kaldırdım. Çok büyük bir ağır torba kaldırdım. O da karnımı ağrıttı. <laughs> Diyorum bazen ortada kalırsan görün fidan sen diyorum. Bu da kalırsa hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Biz patatesli bulgur pilavı yaparım arkadaşlar ben bunun içine. Patates suyunun içine. Kaldı mıydı içine azıcık bir bulgur sal. İki kaynat al sana patatesli bulgur su pilavı. Biz eskilerde her şey böyleydi arkadaşlar. Geri tavradım ben. Güzel avradım. Havlum burada arkadaşlar. Ben havlusuz mavlusuz elim ıslak ıslak dolanamam. Şimdi gelelim yağlarımıza. Şimdi buna 2 kaşık kadar. Buna da azıcık. Tamam. Bu burada. Birer kaşık salalım bakalım. Ay. Ay. Ayakta duramadım gerçekten.
Bunlar burada temiz arkadaşlar. Gene de şöyle sudan geçireyim. Elit avratlığımı bozmayayım. Elit bir bayan olarak da, temiz bir bayan olarak da şaka arkadaşlar. Hepsi. Tuz atalım. Niye tuz atıyoruz soğandan önce? Soğan hemen kavrulur arkadaşlar. Yarımşar çay kaşığı. Artık haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de niye sobada değil? Yoruldum arkadaşlar, yoruldum. Vallahi yoruldum. Sobada da yapıyor, ötede de yapıyor. Sadece bunlara salça, toz biber, knorr atacağım arkadaşlar. Salçamı da çıkar. Salça kız neredesin? Gel kız buraya. Salça, <laughs> salça kız nerede? Buradayım evet. Knorrum da burada arkadaşlar. Biz knoru çok tüketiyoruz. Yok da vallahi hiç. Biz kullanıyoruz. Bilmeyen kullanmayan kullanmasın. Ben kullanıyorum. Böyle kaplara koyuyorum. Benim buram tedarikli. Bir gün düzen videosu diye de çekeriz. Ben kullanıyorum. Kullanmam. Böyle elit elit de takılmayı da sevmiyorum. Yok şöyle yok böyle ağzımda yaşlamayın. Kullanıyorum arkadaşlar. Kullanıyorum. İçine atıyorum bir tabletini. Şöyle koyayım. Kullanıyorum. Niye yalan söylüyorum? Yok onu kullanmam. Bu zararlı, o zararlı. Doğru. Bu devirde <laughs> et alıp da tavuk suyu yapabilen aldığımız da oluyor. Bu aralar alamıyoruz. Yalana gerek yok. Allah'ın bildiğini kulundan mı saklayayım? Her zaman da alamıyorsun. Yani bu devirde hele hele de bu devirde zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. Et, evimizde et artık çok lüks oldu. Bakliyatlar da çok pahalı. Bakalım sonumuzu Allah hayır etsin. Her şeyin hayırlısını versin. Eli teli saklama, evde ne varsa onu yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Soğanlarımız kavruluyor arkadaşlar. Soğanın kokusu çıkacak. Böyle soğanın kokusu çıkacak arkadaşlar. Şöyle birazcık pirinç yuyayım. Yuyum, yıkayayım. Ben arkadaşlar ben çok elit düzenli bir avradım. Ben her şeyim kutuda benim. Küçük pirinç alayım. Çoğu olmasın, yoğ olmasın, günah, ziyan. Böyle bidonlara, kovalara koyuyorum ben yiyeceğimi, içeceğimi. Heh. Heh. Evet. Azıcık pirinç yeter. Vallahi arkadaşlar her şey kendi elinizde. Her şey kendi elinizde. Her şey. Hazır salça. Evet, hazır salça arkadaşlar.
Hı. Kaynar su yine açtım. Görüyor musun avradını hemen? Şunu salalım. Şöyle bir kuzuyla, kuzuyla ha. Gir anneciğim sen ha. He, geldik sen de. Sen de bir salçayla bir karıştırayım. Ha. Altlarını tutalım. Ha. Evet, yes, yes. Kırmızı tatlı. Kırmızı tat. Şimdi sen sana, sen de sana. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben pazarcından alıyorum. Bunun içine de kaşık atayım bir. Elit bir avrat olarak da. Ha. Acı değil arkadaşlar, acı değil. Aklımdayken şurada kaşık bulduydum. Onu da salayım içine. He, tahta kaşık. Kaç senelik kaşık bunlar. Evet. Heh. Gel kızım sen. Yemek yapmada ne var arkadaşlar? Yeter ki her şeyimiz doğru düzgün, iyi, iyi insan olalım. Gerisi gelir. Patatesini şöyle bir döneştireyim. Döneştireyim, kavurayım. Bunu oraya eritseydin de şimdi sıcak suyunu verdiğimde zaten erir. He. Sen altını azıcık açacağım. Fazla sulu da cıpır cıpır da ayağını içinde gezdirmeye gerek yok ha. Bakayım dıkıcık senin suyun ne ha? O kendiliğinden dıngıl dıngıl bir şey arkadaşlar. Heh. Bir gıcık daha koyayım da. Heh. Bu erit pişiyor. Heh. Güzel güzel bir iş. Şimdi sıra sende hanımefendi. Ha? Ne alemdesin? Ah. Şöyle gıcık pirincini. Gıcık gıcık. Yemek yaparken ben çok severim. Azıcık su. Heh, yeter bu su buna. Yeter bakalım. Oh Allah'ım, olmayanlara da işte. Zaten pirinç çekecek daha koyayım. Gene. Heh. Heh. Zaten ha. Heh. Heh.
Vallahi pişeceğim 10 dakika durdu. Azıcık daha koyayım. Hadi bu da göz hakkı. Heh. Sen de sallan gel. Sen de dolan gel. Güzel de yunacığımız. Sen de şöyle dur şurada salçayı dolaba koyayım, küflenir. Vallahi küfleniyor. Yalana gerek yok. Niye yalanını saklıyor? Yok. Şöyle yok. Böyle eli tavratlı. Soğan gözüm yaktı. Şunu da bir çöpe salla bir de. Heh. Al sana iş mi kalır arkadaşlar? Her şey şeyde. Yaz geldi buraya. Hava mis mis. Yemeklerimiz bitsin. Ispanağın altını kıstım bilerek pirinç attım ya. Pirinç atınca öyle oluyor. İçeri gidelim arkadaşlar. Diktiklerimi göstereyim size. Çok güzel dikişler diktim arkadaşlar. Çok güzel diktim. Böyle de güzel görünüyorum ya. Zaten güzel avradım. Evet, evimize geldik. Böyle bir şart makine benim var. Kırletlerin kılıfını diktim arkadaşlar. Kırlet kılıfı da diktim. Ay, yoruldum vallahi. Çantayı da getirdiydim şeyden. Medine'ye bir etek diktim. Bir tane sofra diktim yerde eliyle uğraşmasın diye. Göstereceğim diktiklerimi de arkadaşlar size. Çok merak ediyorsunuz. Tabii ki akşam benim elimde kumaşlarım vardı arkadaşlar. Bunun kılıfını değiştirdim. Diktim. Bunu ben kendim diktim arkadaşlar. Böyle göstereyim. Elimde diktim. Makineyle dikmedim. Bu kırlete de bunu diktim. Bu şekilde diktim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Elimdeki kalan parça kumaşlar arkadaşlar böyle yarım metre, bir metre kaldığında da bu şekilde değerlendirdim. Bunları kendim diktim arkadaşlar. 5 dakikanızı almıyor arkadaşlar. Oturduğun yerden, akşamını oturduğum yerde Medine'de iş yapak dedi. İmsakiyemi de astım o duvara. <laughs> Kur'an imsakiye verdiler. Onu da astım oraya. Evet, çiçeğime, böceğime güzel bir etek diktim. Ütüledim arkadaşlar. Nasıl olmuş eteği? Bunu diktim arkadaşlar. Mini şey gibi oldu ama kemeri falan nasıl olmuş orantısı. Altını marullu bir şekilde kıvrış kıvrış güzelce diktim, ütüledim. Şimdi gelince kaldırır bunu da. Ne diyordum? Ha. Sofra diktim bir tane siyah. Arkadaşlar bilerek siyahtan diktim. Görüküyor mu? Görüküyorum. Bunu önceden evde içini diktim. İçinden terledim arkadaşlar. Yere sereceğim bunu böyle otururken, şey yaparken. Durmuyor. Ortasına şöyle bir öyle gittim makineyle. Bir de böyle gittim. Görükmüyor mu? Sen gitmişsin aynen. Gittim.
Ondan sonra bunu diktim arkadaşlar. Medine'nin sofra diktim Medine'ye. Şundan da bir tane şort dikeyim dedim. Baktım vakit kalmadı. Çok poşet dikeceğim işte. Şundan da bir eteklik daha çıkar arkadaşlar. Benimle bir lastikle al sana etek. Şöyle göstereyim. Şöyle etek çıkar Medine'ye. İçi bu şekilde arkadaşlar. Elbise dikmiştim ya. Elbisenin kumaşı yoğulmasın dedim. Ya tayt dikerim bundan. Güzel bir etek çıkar arkadaşlar. Aynı buraya şekilde etek çıkar. Lastikli ya olur. Bir tane onu dikeceğim. Bir de poşetlik dikeceğim. Sonra kumaş gerekiyor. Kumaşım yok. Bundan da poşetlik dikeceğim arkadaşlar. Şöyle poşetlik. Yani kendime dik, yani Medine koyuyorum arkadaşlar. Okur bir yana gider. Şöyle şurayı lastikle büzüyoruz. Şurayı da büzeceğiz. Alttan da poşet, üstten de poşetlik diye düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız hiç bilmiyorum. Hayırlısı. Bir tane namaz daha falan dikeyim diyorum. Kumaşım yok arkadaşlar. Kumaşım olsa her şeyi dikerim işte. Kumaş yok. Namazlık bir bu var. Bunun altına elyaf alacağım. Hoca dedi sana dikek filan dedi. Olur bir tane önü olmaya. Arkasına da başka bir kumaş bulayım ben bunu. Bir seccade çıkar. Bakayım evde de hiç yok. Gerçekten hiç yok ama bakacağım. Kışlık kalınlık var 3-4 tane eşortman olur. O da duruyor. Hani seneye artık yaz geldi arkadaşlar. Gerçekten buraya yaz geldi. Bugün bunları hallettim. Bugün bunları hallettim. Nohut koydum. Sobamın üstüne nohut var arkadaşlar. Görüküyor mu sobam? Görükmüyor. Şöyle göstereyim. Sobamın üstüne nohut var arkadaşlar. Nohut haşladım. Olmadı. Şunu bir asayım hele. Niye öyle oldu? Neyse sabah gidelim. Şey yaparız. Yaz geldi arkadaşlar buraya. Yağmur yaş olmadan erken geldi yaz. Dikişlerimizi yaptık. Yemeklerim bir şey dursun arkadaşlar. Yarım saat sonra Medine'yi almaya giderim. Gelince bir canlı yayın açarız arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlık elde olmayınca hiçbir şey olmuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Üstüme ben de baktım ne giymişsin <laughs> bugün diye. Giyiyor arkadaşlar. Olanı giyiyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.